Değerli C R I Türk takipçileri, pandemi koşullarında evden gerçekleştirdiğimiz Uzak Doğu'dan Esintiler programına hoş geldiniz. Çin Devlet Konseyi üyesi ve Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin İran ziyaretinde iki ülke arasında çeşitli alanlarda işbirliğini öngören yirmi beş yıllık anlaşma imzalandı. İran-Çin Kapsamlı İşbirliği Programı başlığı ile imza altına alınan anlaşmada siyasi, güvenlik, ekonomi, savunma, kültür, tarım, ekonomik, bilim, turizm, petrol, enerji, sağlık, telekomünikasyon altyapısı ve iletişim teknolojileri gibi önemli başlıklar yer alıyor. Kuşak ve yol çerçevesinde uygulamaya koyulması kararlaştırılan anlaşma için ilk adım Ocak iki bin on altıda ortaya çıkmıştı. İran merkezli Fars Haber Anlaşma için yirmi beş yıllık uzun vadeli bir plan çerçevesinde hazırlanmış kapsamlı bir stratejik ortaklık ve somut adımların bir teşviki olarak yorumlandı. İranlı Öğrenciler Haber Ajansı'na konuşan İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade'nin anlaşmanın iki ülke arasındaki ilişkilerin derinleştirilmesi için bir yol haritası olacağı vurgulandı. Anlaşma Çin basınında da geniş yer buldu. Global Times gazetesine konuşan Şanghay Uluslararası Çalışmalar Üniversitesi Orta Doğu Araştırmaları Enstitüsü Profesörü Ling Dong, Çin ve İran'ın uzun bir işbirliği geçmişi var ve İran, Kuşak ve Yol Girişimi platformu altında Çin'in hayati bir ortağıdır. İran'ın Batı'nın yaptırımlarını aşmak ve yerel altyapı inşaatını geliştirmek için Çin ile işbirliğine ihtiyacı var. Çin'in enerji güvenliğini sağlamak için İran'dan petrol ithal etmesi gerekiyor ifadelerine yer verdi. Bölgeyi yakından takip eden ve uzun yıllar Tahran'da görev yapmış olan gazeteci Yakup Aslan, anlaşmanın İran'daki yansımalarını C R I Türk için değerlendirdi. Anlaşmanın bölgede büyük bir etki yaratacağını belirten Aslan, tarihi önemde olduğunu düşündüğüm bu anlaşmanın Çin'in Batı Asya'daki etkisini hiç olmadığı kadar derinleştirebileceğini ve Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'ı tecrit politikalarını da baltalayabileceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Kısa süre sonra dünyanın birinci büyük ekonomisi haline gelecek Çin Halk Cumhuriyeti'nin üretim için gerekli enerjinin güvenliğini sağlamasını da amaçlaması son derece stratejik ve gerekli bir adımdır dedi. Anlaşmanın A B D tarafından hedef alınan iki büyük güç arasında imzalanmasının iki ülkenin dayanışması ile büyük bir kazanıma dönüşebileceğini vurgulayan Aslan sözlerini şöyle sürdürdü. Bu anlaşma dünyanın herhangi iki ülkesi arasında imzalanmadı. Dünyanın en büyük petrol ve gaz rezervlerine sahip olan ülkelerden biri olan İran İslam Cumhuriyeti ki A B D'nin uyguladığı maksimum baskı politikası ile on yıllardır mücadele etmektedir. Aynı zamanda anlaşmanın diğer bir tarafı olan Çin Halk Cumhuriyeti de A B D ambargolarının hedef aldığı bir başka ülkedir. Anlaşma üretim alanında ve ham madde kaynağında A B D ambargolarına maruz kalan iki dev arasında imzalanmıştır. İmzalanan bu yol haritası niteliğindeki anlaşma ekonomi, üretim, bilimsel arge, tarım, telekomünikasyon ve ulaştırma ile sınırlı değil, güvenlik ve askeri alanlar içinde yapılacak yirmi beş yıllık uzun soluklu bir yol haritasıdır. Çin Komünist Partisi'nin kuruluşunun yüzüncü yılında Çin'in kalkınma potansiyelleriyle dolu bir ülke haline gelmesi sağlandı. Bu yüzyılda da Ç K P, Çin'in kalkınması için gerçekleştirdiği çalışmalara ara vermeden devam ediyor. Profesör Doktor Selçuk Çolakoğlu, C R I Türk'te Tuğçe Akkaş'ın hazırlayıp sunduğu Güne Başlarken programına konuk oldu. Çolakoğlu, Ç K P'nin yüz yıllık tarihi ve icraatlarıyla Çin'in dünya liderliğine yükselişinin gelişimini değerlendirdi. Çin ile ilgili konuşulduğu zaman artık bir Çin kalkınma modelinden bahsedildiğini anımsatan Profesör Doktor Selçuk Çolakoğlu, bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda Çin'in dışa açılma kararı verdiğinde bu stratejinin nasıl sonuçlanacağının merak edildiğini belirtti. Çin'in bu derecede başarılı olmasının beklenmediğini söyleyen Profesör Doktor Çolakoğlu, seksenlerin başından itibaren günümüze kadar Çin yaklaşık yıllık yüzde yedi sekiz büyüme gerçekleştirdi. Hatta geçen yıl pandeminin etkisine rağmen Çin, gelişmiş ekonomiler arasında büyüme gerçekleştiren tek ülke oldu. Çin'in yaklaşık kırk elli yıl içinde ciddi bir büyüme hamlesi gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bu büyümenin yanı sıra büyümenin niteliğinin de değişmesi söz konusu. seksen veya doksanların başındaki Çin sanayisiyle bugünü karşılaştırdığımızda büyümenin niteliğinin geliştiğini görüyoruz. Geçen iki toplantıda da gündeme geldiği üzere Çin daha teknoloji yoğun bir gelişme noktası için hedefler koydu. Bu açıdan baktığımızda sadece büyüme değil, büyümenin niteliğinin de olumlu bir artış gösterdiğini görüyoruz. Çin emek yoğun üretim modelinden katma değeri yüksek bir üretim modeline doğru geçiş yapıyor. beş G teknolojisinde Çin son derece iddialı. Burada bir kalkınmanın yanı sıra nitelikli bir büyüme de söz konusu dedi. Çin'deki yoksullukla mücadele konusunda da değerlendirmelerde bulunan Profesör Doktor Selçuk Çolakoğlu, Ç K P'nin yoksulluğun azaltılması için gerçekleştirdiği çalışmalara dikkati çekti. Ç K P'nin bin dokuz yüz kırk dokuz yılında iktidara geldiğinde Çin'in genel olarak yoksul bir ülke olduğunu vurgulayan Çolakoğlu, Çin İkinci Dünya Savaşı'nın yıkımına uğramış yoksul bir ülkeydi. Hem altyapı yetersizdi hem de var olan altyapı ciddi şekilde tahrip olmuştu. Bu anlamda Çin'in yirminci yüzyıldaki kalkınma hamleleri açısından dezavantajlı bir şekilde başladığını söyleyebiliriz. Buna karşın Ç K P'nin açıkladığı ekonomi programlarıyla bunu başarılı bir şekilde yönettiğini görüyoruz. Özellikle yetmişli yılların sonundan itibaren gerçekleştirilen dışa açılma süreciyle başarılı bir Çin kalkınma modeli inşa edilmiş oldu. Yoksulluğun azaltılması da Çin kalkınması açısından olumlu bir örnek olarak kayıtlara geçti diye konuştu.
Çin halkından tam destek alan Ç K P'nin halkla bütünleşmesinde yorumlayan Profesör Doktor Selçuk Çolakoğlu, Çin nüfusunun yaklaşık yüzde beşinin Ç K P üyesi olduğunu kaydetti. Ülkenin her yerinden ve her kesiminden Ç K P'ye üye olanların bulunduğunu aktaran Çolakoğlu, Ç K P ülkedeki tüm kurumları yönlendiren ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin ahenk içinde çalışmasını sağlayan bir mekanizma görevi görüyor. seksenlerden itibaren Çin toplumu dışa açıldı ve aynı zamanda uluslararası toplumda Çin'i yakından ziyaret etme fırsatı buldu. Son yıllarda Çin'in küreselleşmenin temsilcisi olarak öne çıktığını görüyoruz. Pandemi sürecine bakıldığında sürekli Çin'in değişik şehirlerinde bulunan uluslararası kuruluşların toplantılar gerçekleştirdiklerini gözlemliyoruz. Çin'i yakından tanıyan uluslararası uzmanların görüşlerine baktığımızda Çin toplumunun izlenen kalkınma modeli ve oluşan zenginliğin halkla paylaşılmasını oldukça başarılı bulduğunu görebilirsiniz. Çin toplumu aşama aşama hem yoksulluktan orta gelir kuşağına aktarılıyor, buradan da daha müreffeh bir topluma geçiş var. Tabii Çin ölçeğinde bir ülkenin kendisini bu derece dönüştürmesi kolay değil. Güney Kore ve Japonya örneklerinde bu yaşandı. Ancak onların Çin ile nüfusu kıyaslandığında çok daha az olduklarını söyleyebiliriz. Çin toplumunun bu anlamda Çin Halk Cumhuriyeti'nin izlediği, Ç K P'nin öncülüğünde gerçekleştirdiği bu kalkınma hamlesiyle birlikte hayat standartlarının ciddi arttığını görebiliriz. Bu aynı zamanda Çin toplumunun devlete desteğini ve güvenini gösteriyor dedi. Ç K P'nin pandemi sürecinde alınan önlemlere katkısına değinen Çolakoğlu, pandemiden ilk etkilenen ülkelerden biri olan Çin'in salgını başarıyla yönettiğini bildirdi. iki bin yirminin ilk çeyreğinde salgını kontrol altına alan Çin'in kendi tecrübelerini diğer ülkelerle paylaştığını dile getiren Çolakoğlu, Çin diğer ülkelere hem sağlık anlamında hem de teknik anlamda yardımlar sunmaya başladı. Sağlık krizinin başlarında ilk önce sağlık ekipmanları ve ilaç sıkıntısı ortaya çıktı. Gelinen aşamada aşılamanın ortaya çıktığını görüyoruz. Ülkelerin kendilerini aşılamaya çalıştığını görmekteyiz. Bu süreçlerde bazı ülkeler içe kapandılar. Kendi sağlık malzemelerini ve aşılarını göndermemeye çalıştılar. Tüm bu süreçlerde Çin kendi sorunlarını çözerken diğer ülkelerle de işbirliği içine girdi. Diğer ülkelere çok sayıda malzeme sağlandı. Aşının bulunmasından sonra Çin kendi aşılarını diğer ülkelerle de paylaşıyor ve herhangi bir kısıtlamaya gitmiyor. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in dış ilişkiler konusunda kazan kazan stratejisi izlemesini yorumlayan Çolakoğlu, Xi Jinping'in Çin'e getirdiği değişikliklerin altını çizdi. Xi Jinping'in Cumhurbaşkanı seçilmesinden sonra Liderlik diplomasisini ortaya koyduğunu hatırlatan Profesör Doktor Çolakoğlu, Xi Jinping'in dünya kamuoyuna yönelik olarak seslendirdiği ilk proje Kuşak ve Yol girişimi. iki bin on üç yılında bu konu gündeme girdi. Diğer İpek Yolu girişimlerine kıyasla bunun daha dar bir altyapısının olacağı düşünüldü. Fakat Kuşak ve Yol girişimine bakıldığında sadece yakın komşular değil, hemen hemen tüm Asya ve Avrupa kıtasının tamamı ile Afrika kıtasının doğu ve kuzey kısımlarının kapsandığını söyleyebiliriz. Bu Çin'in uluslararası işbirliğine dayalı diplomasisinin ilk sonucudur. Çin ikili diplomatik ilişkilere çok önem veriyor. Xi Jinping'in çok sayıda uluslararası toplantıya katıldığını ve Çin'in bunlara ev sahipliği yaptığını, aynı zamanda yeni girişler başlattığını görüyoruz. Xi Jinping'in dönemine genel olarak bakacak olursak Çin'in diplomatik ilişkilerinin ivmesinin son derece hızlandığını söyleyebiliriz. Bu anlamda Çin'in küreselleşmeye çok olumlu katkılar sunduğu da ortada değerlendirmesinde bulundu. Çin ile Türkiye arasında diplomatik ilişkilerin başlamasının ellinci yılı kutlanıyor. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi geçen hafta Ankara'ya gelerek önemli görüşmeler gerçekleştirdi. Profesör Doktor Selçuk Çolakoğlu, Çin Devlet Konseyi üyesi ve Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin temasları ile Çin-Türkiye ilişkileri hakkında şöyle konuştu. yetmiş birden itibaren Çin-Türkiye ilişkileri aşamalı olarak gelişti. Özellikle ekonomik işbirliği anlamında son on beş yıllık dönemde bunun daha da hızlandığını söyleyebiliriz. İki ülke arasındaki ticaret hacmi yaklaşık yirmi beş yirmi sekiz milyar dolarlık bir hacmi yakaladı. Hedeflenen bunun çok daha üzeri. Özellikle Xi Jinping döneminde Türkiye-Çin ilişkilerinin daha ileri düzeye taşındığını söyleyebiliriz. Yani burada Çin'in Türkiye'deki büyük ihalelere girmesi, Türkiye'de büyük yatırımlarda yer almak istemesi, Çin finansal yatırımlarının da Türkiye'ye akması noktasında Xi döneminde önemli gelişmeler yaşandı. iki bin on yedi sonrasında bu iyice hızlanmış durumda. Dolayısıyla Türkiye ile Çin arasında İpek Yolu başta olmak üzere Türkiye'nin Orta Kuşak İnisiyatifi ile Çin'in Kuşak ve Yol İnisiyatifi'nin entegre edilmesi, Çin'in Orta Asya üzerinden demir yolları ve otoyollarla bunları birbirlerine daha güçlü bir şekilde bağlaması ve alternatif güzergahlar oluşturması noktasında ciddi bir işbirliği anlayışı var.